Evet. Arkadaşlar merhaba. Bugün Bora sıfır aday. Sıfır adayımıza ilk gün videosu çekeceğiz. Biz başlangıçta bir hafif temel birkaç bir şey söyledik. Birkaç dur kalk yaptık. O kadar. Yolları bilmiyor. Şu an ilk defa parkura çıkacak. Bakalım hazırsa başlayacağız. Hazır mısın Bora?
Hazırım.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
<laughs> Korkuyor musun? Heyecanlı mısın? İyisin. Tamam. Şimdi ilk başta ben sana her şeyi söyleyeceğim, yön vereceğim. İlk başlarda beni anlamanı beklemiyorum. İlk başlarda ben söylediğim için birçok şey yapıyorsunuz. Sonra sonra zamanla elin ayağın alışacak. Biz çok sıcak olduğu için arabayı çalıştırdık. Klima devreye girsin diye. Debriyajımıza tam basıp boştayken çalıştırmıştık. Koltuğumuzu, aynamızı, her şeyimizi hazırladık. Bora hazırsa çıkıyoruz. Şimdi debriyajımıza basıp vitesimizi 1'e aldık. El frenimizi indirirken ayağımız frende, araç öne ya da geri kaçmasın diye. Biraz yukarı doğru esnetip düğmeye bas. Biraz esnet. Yukarı kaldırırsan düğmeye basabilirsin. Evet. Sol sinyal, sol aynana bak. Şimdi biz birazcık düz gideceğiz. Şu sarı yanıp sönen lambadan sağa döneceğiz. Tamam. Yavaşça debriyajını kaldırdığında hareket başlayacak. Çok küçük debriyajını kaldır. Frenini bırak. Evet. Uzun uzun aynaya bakma. Aynaya önüne, aynaya önüne. Tekrar tekrar bak. Çok güzel, süpersin. Şimdi sağ sinyalini ver. Çok gaz verme. Bak bizim önümüze birisi atladı. Çok da sağa yanaşma. Kaldırımı gör, direği gör. Direği geçtikten sonra sağa çevirmeye başla. Evet, şimdi süpersin. Çevir. Tamam, bu yetti. Toplama daha, azıcık daha. Dümdüz olduğunu hisset. Düzel. Evet, tatlı bir gaz, tatlı bir gaz. Gaz ver, gaz ver, gaz ver. Şimdi amacımız 2. Burası okul bölgesi. Güçlendirip 2 alacağız. Sesi dinle. Güçlüyken al. Bas, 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 bas. Güçlensin. At 2'ye. Debriyaj 2. Kaldır debriyajı, gaz. Kaldır. Gaz ver. Evet. O ı diye bağırdı ya. Debriyajla gaza aynı anda bastığın için bağırıyor. Gaza devam. Gaza veriyorsan debriyajdan ayağını çekeceksin. Tahterevalli gibi. Gazı verdikçe debriyajı kaldıracağım. Gaza devam. Çok güzel, süpersin. Sağdan sağdan. Şimdi dümdüz biz bu yokuşu çıkacağız. Yokuş çıkarken gazdan korkma. Bak böyle sokaktan çıkanlara yol vermek zorunda değilsin ama bizim önümüze atlarlarsa, şu benden taraftaki beyaz çizgiyi geçerlerse durman gerekiyor.
Yokuş çıktığın için yol senin. Burası tek geliş, tek gidiş bir yol. Tek geliş, tek gidiş yollarda sollama kesinlikle yapmıyoruz. Kesikli çizgiler seni yanıltmasın. Kesikli çizgiler sokak çizgileri. Biz buradan şu sokağa dönelim diye, o sokaktaki buraya çıksın diye. Burada kesinlikle sollama yapmak yok. Çift geliş, çift gidiş yollarda sollama yapıyoruz. Bak bu tabela 30'da git, kasis var diyor. Okul bölgesine yaklaştık. Şimdi kasisten yokuş çıkarken birazcık gazı bırakıyoruz. Ön teker geçti. Tekrar gaz veriyoruz. Bir kasisimiz daha var. Hep iki tane oluyor okul bölgelerinde. Kasise kadar gaz, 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 gaz. Kasise vardığımızda bırak gazı, ver gazı. Bak yol çift oldu. Biz sağdan devam edeceğiz. Gaz ver. Biraz daha sağa gel. Evet, çok güzel. Süpersin. Çok iyi gidiyorsun. Evet, tatlı tatlı gaz ver. Şimdi senin araba kullanmayı bilmediğine şu an şu direksiyona kimse inanmaz. Bir iki dur kalk denemesi olmuş boş bir tarlada babasıyla bir iki dur kalk denemiş. Onun dışında başka bir araba kullanmış da yok, değil mi? Var mı?
Hayır.
Bir de işte az önce başlamadan önce biz birkaç dur kalk yaptık. Bak şimdi senin arabanda ses yükseldi. Devir yükseldi. Ne istiyor? Üçüncü vites. Üçe atmadığımız için bu kadar gaz verme. Hafif gazı kes. Tatlı tatlı devam et. Anladın değil mi?
Evet.
Dinlemeyi öğrendin mi? Babalar diyor ya, arabanı dinle, arabanı dinle. O sesler sana yol gösteriyor. Biraz daha sağdan sağdan. Araba yarışı falan oynuyor muydun bilgisayarda?
Evet, çocukken aynen.
Bak bu araba yarışı oynamanın direksiyon hakimiyetine çok faydası var. Gerçekten bak. Çünkü garip bir şekilde çizgilerin içinde kalıyorsun. İlk kez yola çıktık.
O kadar zor değil ya.
O kadar zor değil ama işte gel bir de sen bizim ablalara sor. <laughs> Çok zormuş diyorlar. <laughs> Doğal yetenek. Şimdi şu sarıya boyanmış alanı geçtikten sonra eğim yolda dur kalk yaptığımız yere geldik. Hafiften gazı bırak. Sağ sinyal ver. Sağ. Sağda duracağız. Tam debriyaj. Hafif minnoş bir fren. Dururken hemen gözümüz aynada. Arkamızda kimse var mı? Sert durmuyoruz. Çok güzel. Ayaklarını bırakma. Dörtlüyü açıyoruz. Boşa alıyoruz. 30 saniye bekliyoruz. Arabalarda yokuş kalkış desteği var. Yokuş kalkış desteği devreden çıksın diye boşa aldırıyorlar. Eğimli yolda arabayı geri kaçırmadan kaldırabiliyor musun? Buna bakacağız. 50 santimden fazla geri kaçırırsan sarı hata. Dururken sağ sinyal vermezsen Çıkarken sol sinyal vermezsen sinyaller kırmızı hata. Stop ettirirsen sarı hata. Bunları yapmayacağız. Sinyallerimize dikkat. Şimdi bu sarıya boyanmış duvardan başlayarak duvarın sonuna kadar bizim dur kalk yaptığımız yer. Eğer çok kalabalıksa, yol müsaitse bunları geç, önünde dur da diyebilir. Hoca sana duran araçları geçmeni isterse sol sinyal verip sol aynaya bakacaksın ama böyle böyle değil. Şöyle yan yan süzülerek diğer şeride geçeceksin. Sağ sinyal verip hemen sağ aynaya bakacaksın. Geçtiğin araçları geçtiğinden emin olduktan sonra o da hareket edebilir çünkü. Hepsini geçtiğinden eminsen böyle yine yan yan çaktırmadan sağa gelip debriyaj fren duracaksın. Dörtlü boş 30 saniye bekledik. Veya önünde bir araç var. Şu kırmızı arabanın arkasına git dur dedi. Çok yaklaşma. O dururken senin çıkman gerekebilir. Hadi bakalım gidelim diyorlar. Dörtlümüzü kapatıyoruz. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Sinyalimizi sola veriyoruz. Önümüzde kimse olmadığı için düz gideceğiz. Düz de gitsek, sola da gitsek kalkış sinyali sol sinyal mutlaka veriyoruz. Şimdi eğimli yoldayız. Arabayı geri kaçırmadan kaldıracağız. O yüzden fren bırakmıyoruz. Debriyajımızı yavaş yavaş kaldırıyoruz. Motorun sesi değişip bu titremeyi hissedene kadar titret, tut. Az önce dedim ya bak buradan fazla ayağını kaldırma dediğim yere kadar bu. Bırak freni, kendini öne atıyor. Gazla destekle. Tatlı tatlı gazı verdikçe yavaşça debriyajı bırak. Bu. Yarım debriyaj, tatlı gaz. Debriyajı tutup gazı verirsen stop ettirmezsin. Debriyajı pat diye bırakır. Gazı bırakırsan stop ettirirsin. Çözdün mü? Anladın değil mi? Sıkıntı yok.
Evet.
Sinyalini kapatabilirsin. Çıkışımızı yaptık. Gaza devam. Bizim amacımız ne? Bir kalkış vitesi güçlendirip ikiye alacağız. Gaz, gaz, gaz. Güçlen, güçlen, güçlen. Güçlü sesler duyuyor muyuz?
Evet.
Evet. Debriyaj 2. Kaldırırken gaz. Süper. Çok güzel. Pratik geçti. Hiç bak gitmeden önce onu da söylemiştim. Yokuş çıkarken hemen hızlı seri bir şekilde debriyaj 2 kaldırıp gaz. Çünkü yokuş çıkarken debriyaja basmak bizi yavaşlatıyor. Bir an önce debriyajdan kurtulup gaza geçiyoruz yavaşlamadan. Aferin, çok iyi gidiyorsun, bravo. Hepsini kaydetti mi söylediğim şeylerin?
Evet.
Maşallah ya, ne zekalar var. Aferin. Evet, sağdan sağdan. Bu çift geliş çift gidiş yollarda sollama yapabilirsin ama kesikli düz çizgilere dikkat edeceksin. Düz çizgilerde sollama yapmıyoruz. Eğer şeridin kapalıysa, burada bir yol çalışması var, ne bileyim Park halinde veya bozulmuş bir araç var. O zaman düz müz demeden çıkacaksın. Üstüne basacak halin yok. Sinyal verip aynaya bakıp müsaitse çıkacaksın. Ama o gidiyor, sen gidiyorsan kesikli çizgileri bekleyeceksin. Sollamak için. Minnacık gazı bıraktık. Dönüşlerde bir tık yavaşlıyoruz. Bak hemen hissettin değil mi? Çok gaz verdin.
Evet.
Çok devir yükseldi. Ses yükseldi. Hemen ayağını gazdan çek. Biz hafif bir yokuş çıktığımız için gazı bırakmak da sana fren etkisi yapıyor. Bak minnacık bırak gazı. Çevirirken tatlı tekrar verebilirsin. Çok güzel. Hep uzağa bak. Gözünün gördüğü en uzak mesafeye bak. Genelde direksiyon böyle yakına baktıkları için, sen işte bilgisayar oyunu oynadığın için hep uzağa bakmayı bilinçaltın öğrenmiş. Evet, çok güzel. Şimdi buradaki şu tabela yolun bizden taraftan daraldığını gösteriyor. Yol daraldığı için biz artık yavaş gideceğiz. Bak sarı lamba yanıp sönüyor, ünlem yavaş diyor, 30'da git diyor, trafik lambası var diyor. Aslında yol sana ne istediğini söylüyor. Hafif hafif frenliyoruz. Sadece frenle yavaşlıyoruz. Yavaşlat, yavaşlat, yavaşlat. Bak burada yol tek şeride düştü. Çevir. Sağdan sağdan. Şimdi en sağa gel. Biraz daha sağ. Güzel, biraz daha. Biraz daha. İşler yoluna girdikten sonra gazını verebilirsin. Şu beyaz araba gibi aşağı doğru gideceğiz. Gaz verme. Dönüşlerde mutlaka yavaşlıyoruz. Hemen ayağımızı gazdan çektik. Yetmiyorsa fren. Çevir. O çok oldu. Bu. Çok güzel. Şimdi yokuş çıkarken gaz, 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 gaz çıktık. Yokuş inerken hafif böyle fren, fren, frenle ineceğiz. Çok yavaşlarsan, duracak kadar yavaşlarsan, eyvah stop edecek diyorsan debriyaja da basabilirsin. Debriyaja bastığın zaman stop etmiyor. Sadece yokuş inerken ilk debriyaja basarsan hızlanırsın. O yüzden önce frenle hızını azalt. Gerekirse debriyajda ekleyebilirsin. Şu an yoğun bir trafik yok, bomboş. Hafif frenle sabit hızla devam. Evet, dön bakalım. Çok güzel, süpersin. Çok iyi. Videoları izledin mi? Bir tane mi izledin? Yolları öğrendin mi videolardan?
Biraz.
Biraz. Az çok aşinasın.
Çok diyemem aslında.
<laughs> Şimdi bak şuradan sağa döneceğiz. Mavili bir beyefendi var ya orada. Sağ sinyalimizi verdik. Kavşak içindeyiz. Soldan gelenlere bir bak bakalım. Gelen gidene uzun bakma. Hızlı hızlı bak. En çok gitmek istediğin yere bak. Dönüşte yavaşlat, yavaşlat, yavaşlat. Hop çevir bakalım. Çevir. Çevir. Bir dönsün, izin ver. Hafif serbest bırak. Hepsini değil. Hala dönüyoruz. Biraz daha. Biraz daha. Düzelt. Bu. Çok güzel. Süper. Çok iyi anlıyorsun. Sağdan sağdan.
Dönüşler hep yavaş. Kavşaklar yavaş, okul geçitleri, yaya geçitleri yavaş. Önün açık, yolun müsait, yolun sonunu görüyorsan hızlanabilirsin. Bak şu an göremiyoruz. Minnoş minnoş döneceğiz. Neden bu kadar sıcak oldu bugün ya? Sana daha çok sıcaktır. Sen şimdi bir de ilk kez araba kullanıyorum, bir de video çekiyoruz. Hiç beni tanımıyordun. Hafif fren, kasis var. Bırak. Yokuş inerken, yokuş indiğimiz kasislerde fren, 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 fren yavaşlıyoruz. Kasise çarpmadan freni bırakıyoruz. Hafif fren, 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 fren. Bırak. Daha yavaşlatırsan stop edecek. Öyle düşünüyorsan debriyajda ekleyebilirsin. Şimdi sol sinyal vereceğiz. Şu otobüsün geldiği yere gideceğiz. Ama şöyle otobüsün geçeceği boşluğu bırak. Yukarı bak, yoluna bak. Otobüse bakma. Yukarı bak, yoluna bak. Yukarı bak, yoluna bak. Gitmek istediğin yere en çok bak. Her yere hızlı tekrar tekrar bak. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bak, karşıdaki arabaya bakarsan karşıdaki arabanın üstüne gidersin. O arabaya bakmayacaksın. Duvarla o araba arasında senin sığacağın boşluğa bakacaksın. O zaman o boşluğa girersin. Ya da girip giremeyeceğini hesaplarsın. Şimdi bizim önümüzde bir tane sürücü adayı durmuş. Kamyon geliyor. Tam debriyaj. Debriyaj bizi durdurmuyor. Hafif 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 fren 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 fren. Biraz daha fren fren fren. Dursaydı tam fren verecektik. Durmadı. Sola döneceğiz. Sol sinyal. Bunu takip et bakalım. Hafif fren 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 frenle. Evet. Hafif fren, geçmeyeceğiz bunu. Yaklaşma. Debriyajı sakın bırakma. Biz şu an ikinci vitesteyiz ama birinci vites hızına kadar yavaşladık. Şu kadar yavaşken o debriyaja basmamış olsaydı stop edecekti. Hafif frenle biraz hızlanabilir. İkinci vites hızına ulaşırsak debriyajını bırakabilirsin. Bak şu an sanki tatlı hızlandık. Yine fren kontrollü debriyajı bıraktık. Yine çok yavaşlarsa, durursa ne yapıyoruz? Debriyaj fren. Tamam. Yol bitince sağa döneceğiz. Bak işte acemi, o da ilk kez çıktı. Bugün herkes sıfır aday, yeni aday. Dün sınav vardı. Sınav bittikten sonra yeni aday alıyoruz. Yeni adaylar ne yapıyor? Sağa kaçıyorlar. Sağa kaçma. Yolun tamamı senin. Duran arabadan kaç. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Sağ sinyal. Sağa dönüşler dar. Sola dönüşler geniş. Şu turuncu dubalara yakın kalmaya çalışarak döneceksin. Yine tam bas debriyaja. Bu çok yavaş dönüyor. Çevir, çevir, çevir. Karşıya bak, uzağa bak. Daha değil, biraz daha sağdan. Bak arabanın düz olduğunu hisset. Şimdi. Hızlanabiliyorsak debriyajı kaldırıp gaz. Hızlanamıyorsak bir. Çok yavaşlarsak.
Şimdi çok gaz verme. Takip mesafesi hızın yarısı. Şu an mesela 24'te gidiyoruz. Yarısı ne? 12. Arada 12 metre, 15 metre mesafe bırakacak. Sol sinyali biz de verelim. Ortada kal. Yolun tamamı senin. O yanlış gidiyor. Bir tık daha sağ. Çok gaz verme. Yuvarlağın etrafından sola döneceğiz. Kavşak içinde bir bakalım. Soldan gelen yok. Sağdan gelen yok. Umarım döner diye dua eden var burada biz. Baktık, gelen giden yok. Evet, çok güzel oldu. Hop, topla. Tamam, süpersin. Çok gaz verme, o yavaş gidiyor. Normalde bu dönüşten sonra aşağıda bir okul var. İki tane kasis var. Oraya kadar biraz hızlanıp 3'e attırıyoruz. Daha ilk günlerde yapmıyoruz. Sınavda da pek denk gelmiyor. Sınavda böyle birbirinizi peş peşe takip ettiğiniz için takip mesafesini koruyarak. İşte hızını ona göre ayarlayacaksın. Hesabını, kitabını yapacaksın. Sadece sen hata yapmayacaksın. O hata yaparsa sen de onun hatasını tolere edebileceksin. Çok yaklaşırsak duramayabiliriz. Bak şimdi onun yoluna beyaz bir minibüs çıktı. Bu şimdi heyecanlanacak, korkacak, stop ettirebilir. Ani frenlerse. İşte o durursa. Çok yakına bakma, daha uzağa bak. Görebildiğin en uzağa bak. Şu çizgiye biraz daha yakın kalırsan karşıdan gelenleri de hafiften görürsün. Yolda ne olup bittiğini görürsün. Onun ne tepki vereceğini tahmin edersin. Çok bak gördün mü nasıl oynuyor? Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Aslında böyle senin gibi sabit tutsa direksiyonunu dümdüz gidecek. Oynuyor oynuyor bozuyor. Neden bunu yapıyorlar? Bir, çok yakına bakıyorlar. Çok yakına bakarsan direksiyona çok oynarsın. Bir de direksiyona bak, sen şu an çok güzel serbestçe tutuyorsun. Yavaş, tam debriyaj, hafif fren. Evet. Böyle serbest tutarsa onlar ne yapıyor? Korktukları için tutunuyorlar. Tutundukları için sıkıyorlar, sıktıkları için çok oynuyorlar. Yine sıfır başlayanlar. Şimdi biz durduk. Vitesimizi ne yapıyoruz? Biri alıyoruz. Bu gittiğinde biz de gideceğiz. Bak bu kırmızı lambalar fren lambası. Freni bıraktığında zaten araba öne akacak. Sen de o bırakınca sen de bırakabilirsin. Evet, sağ freni debriyajla oynamak. Tam debriyaj yokuş aşağı olduğu için eğimden faydalandık. Arabamız aktı. Zaten kasis var. Hafif frenle bıraktık, geçtik. Bak hisset, yol şöyle kıvrılıyor. Binalardan bile anlarsın şöyle kıvrıldığını. Hafif frenle biz şöyle aşağı doğru gideceğiz. Çok güzel oldu ya. Önümüze de bir tane daha senden acemisi çıktı. <laughs> Hem yanlışları da gösteriyoruz. Bak uzağa bakarsan yolu çözersin. Yakına bakarsan birden görüp ani hareket yaparsın. Ani harekette tedirgin edici oluyor. Gördün mü? Bak bir o sağa gidiyor, bir sola gidiyor.
Şimdi siz böyle bir sağ bir sol bir sağ bir sol yaptınız mı arkadakileri de tedirgin ediyorsunuz. Kendi şeridinin ortasında rayda giden tren gibi yaydan çıkmış ok gibi dümdüz gidersen sabit hızla arkadan gelenler tedirgin olmaz. Bak şimdi bizim arkamızda kaç tane araba var. Bunları görüyor onlar. Yol müsait olduğunda hepsi geçmeye başlayacaklar. Sen böyle düz gidersen "Aa, bu çocuğun hızı bu" diyecekler. Seni beğenmeyen geçecek. Yavaşla. Biz tek geliş tek gidişlerde kesinlikle sollama yapmıyoruz. Bak geçiyor seni, gördün mü? Yani arkamda biri var diye tedirgin olmana gerek yok. Önce sen geldin. Beğenmiyorsa müsait yeri bulduğunda geçecek seni. Bizim yolumuz şöyle kendiliğinden sağa doğru kıvrılıyor. Yolun sonunu göremediğimiz yerlerde hep yavaş gidiyoruz. Zaten biz çok hızlanamıyoruz önümüzdeki yüzünden. Evet, çok güzel. Hafif frenli, mesafeni koru. Pat diye durursa duracak şeyde. Dururken nasıl? Tam debriyaj, hafif fren. Hafif hafif fren. Evet. İkiye de alabilirsin. Şu an biz hiç debriyajı bırakmamışsın galiba, değil mi? Buraya kadar. <laughs> Hafif fren. Zaten şu an ikinci vites hızına ulaştık. Gidebiliyorsak debriyajını bırakabilirsin. Şu anda akıyor ama ne olacağı da belli olmaz. Ben olsam hiç bırakmam debriyajı. Tam debriyaj, hafif fren. Bak işte burada bir çalışma var. Karşıdan gelen arabaya bakma. Bu sığdıysa sen de sığarsın. Gideceğin yere bak. Yavaşla. Sığamıyorsan duracaksın. Yavaş yavaş. Şimdi biz bu kavşakta düz karşıya geçeceğiz. Bakalım ilk kendine yakın tarafa bak bakalım gelen var mı? Uzun bakarsan bu durursa duramayabilirsin. Tekrar tekrar. Evet, biz geçtik. Yukarıdan gelene baktık. Yok. Dümdüz geçtik. Tatlı bir gaz verdik. Şimdi biz burada ani fren 25 metre geri yapıyoruz. Biz şu beyazın arkasına girelim. Sağ sinyal, gaz verme. Sağ sinyal. Aynaya bak, kimse yok. Gir, düzelt. Tatlı tatlı hızlan. Şu sarı çizgilerde dur diyeceğim. Debriyaj, fren, ikisini sert bas. Gaz gaz gaz, hızlan. Dur. Sert. Evet. Güzel. Dörtlünü aç. Boşa al. <coughs> Şimdi bekle. Şimdi burada böyle kalabalık oluyor. Hocalar sana komut veriyor. Ben sana ne dedim? Beyaz arabanın arkasına doğru git. Sarı çizgiyle kaldırıma kendini ortalayarak sağ sinyalini verip aynana bakıp sağa geçiyorsun. <coughs> Kendini ortalayarak düz hızlanıyorsun. 25-30 kilometre hıza ulaştığında dur diyorlar. Debriyaj falan duruyorsun. <coughs> 25 metre geri gideceğiz. Al bakalım geriye. <coughs> Ay bana bir şey yok.
Geri vites, agresif vites. Kesinlikle gaz yok. Sadece freni bırakacağız. Burası eğimli. Biraz geri akacak. Yetmiyorsa az bir şey debriyaj kaldıracağız. <clears throat> Şimdi kaldırıma çarpmadan, sarı çizgiden çıkmadan dümdüz geri gelmeni istiyoruz. O duracak, sen merak etme. Şu alttaki beyaz ışık onun geri vites lambası. Bak dörtlü yakıp geri vites lambasını açıp geliyor. Senin gitmeni bekliyor. Freni bırak, bu aynaya bakarak gel. <clears throat> Şimdi ilk dersin olduğu için sadece bu aynaya baktırıyorum. Aslında iki aynaya da bakıp bu aynaya da bakman lazım. Bak kaldırımla paralelliğini hiç bozmadan. Şimdi bak şu kadarcık sağa çevirmen seni kaldırıma yanaştırır. Bak hisset. Azıcık sağa ver. Bak arkaya bak nasıl kaldırıma gidiyor, gördün mü? Minnacık sola çevir. Bak arabanın arkası ve önü nasıl değişiyor. Çok küçük sola ver. Sola çevir. Çevir. Bak kaldırımdan uzaklaşıyorsun. Yaklaşmak istiyorsan bana doğru, aslında gitmek istediğin tarafa çeviriyorsun. Uzaklaşmak istiyorsan sana doğru. Dümdüz hissediyorsan düz tutacaksın.
Tamam.
Mantığı anladın mı? Yaklaş bir tık, minnacık. Minnacık uzaklaş. Bak yaklaşıyorsun. Azıcık daha sol. Şimdi paralelsin, düz tut.
Tamam.
Mantığı çözdün değil mi? Aslında gitmek istediğin tarafa çeviriyorum. Hafif bir frenle dur bakalım. Bu kadar çok getirmiyorlar normalde. 25 metre geliyoruz. Mantığını anla diye bu şekilde yaptırdım. Normalde sadece bu aynaya bakman yetmiyor gerçek hayatta. Bu aynaya, o aynaya ve orta aynaya bakman lazım. Arkana birisi gelirse durman lazım. Şimdilik biz bunu kontrollü bir alanda, sarı çizgilerin içinde yaptığımız için sağ aynayla geldik. Al bakalım bire. Dörtlümüzü kapatıyoruz. Sol sinyal veriyoruz. Şimdi biz yolun dışındayız. Şu şeride gireceğiz ama böyle değil. Şöyle çaktırmadan yan yan ortadaki şeride geçeceğiz. Yola aynaya, yola aynaya. Burası eğimli. Aynen, çok güzel. Tatlı bir debriyajı kaldırıp minnoş minnoş gazımızı verdik. Tekrar tekrar bak. Bunlar da yola çıkabilirler. Takılma. Hiçbir yere takılma. Tekrar tekrar bak. Çok güzel. Girdik şeridimize, tatlı bir gaz. Güçlü hissediyorsan, ses değiştiyse debriyaj 2. Süpersin. Evet. Şimdi bundan böyle kapı açma mesafesi uzak kal. Taşman gerekiyorsa sinyal ver, aynaya bak. Güzel, çok güzel. Devam. Evet, dümdüz devam. Sanki vallahi yolları biliyormuşsun gibi ha. Bir de 40 yıldır araba kullanıyormuş gibisin. Nasıl sıfır edersin sen, ben anlamadım vallahi, maşallah maşallah. Nazar <laughs> değecek. Ben de görmedim böyle bir sıfır aday. Şimdi gazı bıraktık. Çünkü kavşağa yaklaşıyoruz. Kontrole başladık. Yukarıdan gelen var. Yuvarlağın içinden dönen yok. Bak onunla hızını süper, çok güzel ayarla. Başka gelen yok. Biz sağdan gidiyoruz. Bizle beraber bir kişi daha dönecek. Sağdan.
Çok güzel. Şimdi bu otobüs durağına vardığımızda bir sağ sinyal veriyoruz. Çok gaz vermiyoruz. Sağ sinyalini ver. Sağdan sağdan bu çift giden ana yol şöyle devam ediyor. Biz ana yoldan çıktığımız için sağ sinyal verdik. Düz devam. Dönüşlerde hep yavaş. Yolun sonunu görüyorsan tatlı bir gaz verebilirsin. Çok güzel, süpersin. Şimdi parkuru bitirdik. Orada yavaşlatıp biri alıp parklara sokuyoruz. İlk gün olduğu için seni parklara sokmayacağım. Yarınki dersimizde parklarını da yapacağız. Şu alanda bir tane paralel park, bir tane L park yapıyoruz. Sen şimdi bir tık gazdan ayağını çek. Şöyle tatlı tatlı sağdan sağdan devam. Biz parklara girmeyeceğiz ama yine de sana göstereyim. Şu boynu bükük dubaların arkasından iki duba yok yok, şimdi biz normal sağdan yapacağız. Bak şuradan park alanına giriyoruz sol sinyalle. Burada bir paralel park, şurada bir L park yapıp çıkıyoruz. Parklarımızı da yaptık. Başlangıç noktasına gidiyoruz gibi düşün. Sağdan sağdan. Şimdi şu mavi aracı geçeceğiz. Bizim başlangıç ve bitiş noktamız o mavi aracın önü. Onun için taşman gerekirse sol sinyal, sol aynaya bakarak gideceksin. Evet, hafiften kendini maviden uzaklaştır. Ver sinyalini. Aç biraz kendini. Hemen gene onun yanından. Şimdi şurada duracağız. Sağ sinyal. Sağa geldik. Düzelt hemen direksiyonunu. Kaldırıma gitmeyelim. Tam debriyaj. Hafif bir frenle minnoşa durduk. Şimdi arabamızı kapatıyoruz. El freni düğmeye basmadan çektik. Boştayken boş. Kontak anahtarımızı kapatıyoruz. Kendine doğru iyice çevir. Biri alıyoruz. Kural bunlar. Önce debriyajı sonra freni bırakıyoruz. İnerken kapıyı sağ elle açıp aynaya bakarak iniyoruz. Geçmiş olsun, hayırlı olsun. Kolay değil mi?
Teşekkür ederim. Kolay.
Zor zannediyorlar.
Değilmiş.
Değilmiş.
<laughs> Değilmiş.
<laughs> Hayırlı olsun. Yarın parkları öğreteceğim sana.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.